Adayınız kim?
Tayyip Erdoğan tabii ki.
Neden Tayyip Erdoğan?
Neden Tayyip Erdoğan? <laughs> İlave TV mi?
Evet.
<laughs> Yayınlayacak mısınız?
Tabii.
O zaman açıkça söyleyeyim. Öncelikle 20 yıl öncesiyle kıyasladığım zaman dini yaşantıdaki özgürlük benim için çok önemli. Yani başörtülü insanların okuyabilmesi, bu özgürlüğe erişebilmesi benim için en birinci faktör.
Evet.
Ama sadece bu mu desen sadece bu değil. Şimdi bizim İsrail'den bir Heron almamız için nasıl yalvardığımızı, parasını ödediğimiz halde <clears throat> alamadığımızı
Evet.
ama şu an insansız hava araçlarını üretip ihraç edecek konuma geldiğimizi ve şu an pandemi sürecinde sahrayı üretip Litvanya'ya ihraç ettiğimizi, yani bundan 20 yıl öncesinde biz Avrupa'dan, İsrail'den, Amerika'dan yalvararak alamadığımız şeyleri şu an kendimiz üretebilme kapasitesine ulaşmamız bizim için çok çok büyük bir kazanç. Tabii ki ben sizi takip ediyorum.
Eyvallah.
Yani eleştirileri de görüyorum hani ekonomik anlamda. Cebimizde para yok, asgari ücret şöyle düşük. Doğrudur. Ekonomi çok çok iyi bir yerlere geldiğini iddia edemeyiz. Ama ben olaya şu açıdan bakıyorum. Türkiye bir bağımsızlık mücadelesi veriyor yıllardır. 100 yıldır diyelim, yani Kurtuluş Savaşı'ndan itibaren bizi hiçbir şekilde biz kendimizi yönetmedik. Hep askeri vesayet altındaydık. Askeri vesayetin sebebi de tabii ki askerin içerisinde bulunan falanca falanca kişilerdi diyebiliriz ama biz kendimiz karar verecek güce hiçbir zaman ulaşamadık. Ama şu an biz elhamdülillah, evet ekonomimiz çok çok iyi olmayabilir. Dünyada çok iyi bir yerde olmayabiliriz ama kendi silahımızı üretme kapasitesine ulaşmamız, kendi sismik gemilerimizde doğalgazı arıyor olmamız ve en önemlisi dediğim gibi insansız hava aracıyla PKK'nın belini kırmış olmamız. Şu an doğuda PKK hareket edemiyor ve ben şu an şuna inanıyorum.
13 şehidimiz var.
13 şehidimizin sebebini sadece buna bağlayamayız. Ben 2000 yılları hatırlıyorum. 2005-2006. Her gün her gün karakol baskınları haberi geliyordu. Şu an doğuda hiçbir karakol, karakol değil artık kalekol. Yani artık PKK'nın oraya yaklaşma ihtimali dahi yok. Böyle bir konuma gelmiş durumdayız.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
2000 yılında, 2001 yılında AK Parti iktidara geldiğinde terör ne durumdaydı?
2001 yılında sizin söylediğiniz süreci çok iyi biliyorum ben. Terör 93'te zirveye çıktı. 96 yılında yani ara ara inişler çıkışlar olmuştu. 2001 yılındaki teröre karşı gücümüz ile şu anki teröre karşı gücümüz arasında dağlar kadar fark var.
Ne durumdaydı terör? Kaç şehit vermiştik mesela AK Parti geldiğinde?
Terör,
Kaç şehidimiz vardı o yıl?
şimdi şöyle sayı olarak baktığınız zaman bunun kıyaslamasını yapabilecek veriye sahip değilim şu an. Hani şu kadar vardı, bu kadar vardı diyemem. Ama şunu çok iyi biliyorum. PKK'nın belini İHA ve SİHA'larla, Ya bakın sadece bununla bile PKK kuş uçurtamaz, yani başını çıkaramaz hale geldi. Yani daha dün gördünüz 3 tane PKK'lı kaçmaya çalışırken bomba tepelerine düşüyor. Yani şu an hareket edebilecek konumda değiller. Ha, sizin eleştirdiğiniz noktayı ben biliyorum. Yani ekonomik anlamda, yani soru sorarken de hep bu, ben saygı duyuyorum. Yani farklı görüşte olabilirsiniz.
Tabii, tabii ki de.
Buna kesinlikle bir şeyim yok. Evet, şimdi bana sorduğunuz sorularla, mesela ekonomik anlamda sorduğunuz sorularla AK Parti kötü yöne doğru gidiyor.
O ekonomi sormadım size daha.
Ha, evet ama şu an mesela ben ürettiğimiz silahlara bakıyorum.
Daha ekonomiyi konuşmadım. Evet.
Songar mesela silahlı drone, Koral mesela harp silahımız yerli, milli. Ondan sonra Armor mesela lazer silahımız. Yani bin bir çeşit silah üretmeye başladık ve gerçekten ben çok gurur duyuyorum. Bakın bu parti meselesi değildir. Ben AK Parti'ye kesinlikle üye de değilimdir.
Tabii.
Ama
Her şey silah mı? Bir cep telefonu, bir televizyon, bir araç neden üretemiyoruz? Mesela AK Parti'nin seçim vaadi vardı. 2011'de uçağımız göklerde demişti. Biz drone ile birlikte SİHA ile İHA ile o uçağı neden yapamadık sizce? Hala yok o uçak mesela.
çok doğru söylüyorsunuz ama bunun sebebini 15 yıla bağlayamayız. Şimdi
Ama 2011'de göklerde demişler.
şöyle, tamam, verilen vaatlerin yerine gelip gelmemesi ayrı bir mesele ama şimdi mesela Vecihi Hürkuş'u bakarsak o dönemlerde atılım yapmaya çalışıldığında devrim arabasına bakarsak mesela devrim arabasında Mercedes'le aynı arabayı ürettiğinde 61 yılında aynı arabayı üretmiş ama önü kapanmış. Şimdi ben buradan şunu anlıyorum. Bir teknoloji 10 yılda olacak bir şey değildir. Mesela S-400'e Rusya'nın başladığı tarih 1970'tir. Ta 70'lerden bugüne gelmiştir. Şu an biz Hisar üretmeye çalışıyoruz.
Evet.
Yani hava savunma sistemimizi üretmeye çalışıyoruz. Ama buna daha başlanan 5 yıl oldu. Daha bunun bir 30 yılı var.
Daha yavaş yavaş.
Çok yavaş. Yani bunun o altyapının oluşabilmesi için bir 40 yıl geçmesi gerekiyor. Ama şu an biz ne diyoruz? Hemen 15 yılda, 15 yıldır bunlar hükümette niye bir şey yapamadı diyoruz. Bana göre çok fazlasıyla üzerine düşeni yaptılar. Yine söylüyorum, ekonomik anlamda yani eleştirilecek çok yön vardır. Yani şunu niye böyle yaptı, bunu niye böyle yaptı? Ama bir insan 20 yıl iktidarda durup yıpranmaması mümkün değil. Ve gerçek manada dört dörtlük olması mümkün değil. Ben olaya bağımsızlık mücadelesi olarak bakıyorum ve Türkiye'nin bundan 30 yıl öncesine göre çok daha bağımsız ve Allah izin verirse 10 yıl sonra, 20 yıl sonra daha da bu anlamda bağımsız olacağını düşünüyorum. Ha dediniz ya, tek şey silah mı? Rusya ekonomik olarak çok güçlü bir ülke değil. Rusya ekonomik olarak ilerlemiş bir ülke de değil, yani maddi olarak, ama değil.
Değil mi?
Rusya'yı Rusya yapan silahıdır. Yani tabii ki bizden iyidir maddi olarak, onu kastetmiyorum. Demek istediğim şu, Rusya'nın şu an dünyada Amerika'nın karşısında durabilmesinin tek sebebi silahını üretmiş olması ve silahta zirveye ulaşmış olmasıdır. 1970'lerde biz bu atılımı yapsaydık emin olun şu an dünyada Rusya, Amerika ve Türkiye üçlüsü vardı. Çünkü Türkiye her zaman bu anlamda dünya tarihine baktığımızda hep bunu başarmış bir ülkedir. Ama
Rusya ama dünyaya gaz ithal eden bir ülke.
gaz üretmek, Arabistan'da petrol üreten ama Arabistan'ı güçlü sayamayız.
Yani
Neden? Çünkü üretim yok. Yani silah üretimi yok. Amerika'ya bağımlı 16 tane üssü olan Amerika'nın tamamen Amerika'nın sözünden çıkmayacak şekilde bağımlı bir ülke. Buradaki mesele yeraltı kaynaklarıyla zengin olmak değildir. Yani benim yeraltımdan petrol çıkmış ama bu 100 yıl sonra bitecek yani. Burada önemli olan üretime geçmektir. Biz bunda çok geç kaldık ve bunu 15 yıllık bir hükümete bağlayamayız. Ben sosyal bilgiler öğretmeniyim. Tarihe olarak baktığım zaman da olaya 20'lere, 30'lara, 40'lara, 50'lere Türkiye hep bağımlı bir şekilde yaşamış ve atılım yapılmak istediğinde hep engel olmuş. Süleyman Demirel'in baş danışmanının söylediği söz yıllar sonra itiraf ediyor. Kanlı mı yapacaksınız, kansız mı yapacaksınız diye görüştüğünü Amerikalılarla, yani darbeden bahsediyor. Yani hiçbir zaman bu ülkeyi biz yönetmedik. 15 Temmuz bana göre bu ülke için bir milattı. Özellikle askeri vesayetin kaldırılması için. Ben askeri vesayet bu ülkede hep oldu.
nasıl yani askeri vesayeti? Evet.
Yani Cumhurbaşkanlarına baktığınız zaman sivil cumhurbaşkanına çok rastlayamazsınız.
Kim alındı 15 Temmuz'da görevden?
15 Temmuz'da askeri, ya şöyle yine anladım.
Sormak istediğim soruyu anladın mı?
Yani FETÖ'yü kim besledi? Çünkü
Yok, onu daha sormadım. Kim alındı? Yani görevden 15 Temmuz'da?
yani FETÖ'ye bağlı herkes alındı. Tabii şu an içerisinde var mı deseniz olduğunu düşünüyorum ben. FETÖ'yü kim getirdi diyeceksiniz, kim besledi diyeceksiniz, kim güçlendi diyeceksiniz.
Kim güçlendirdi diyelim. Kim getirdi demeyelim de kim güçlendirdi? Sayın Cumhurbaşkanı çünkü bizzat bir açıklaması var. Bizim dönemimizde güçlendi diye.
Biliyorum yani bu konuda öyle olduğunu da inanıyorum ama bunun tabii ki çok çok arkasında farklı sebepler var. Yani askeri vesayeti kırabilmek için elinde bir kadronun olabilmesi gerekiyordu belki. Onu kullanıp onu ona kırdırdı. Daha sonra onu kırdı. Yani bu bilinen bir gerçek tabii. Eleştirebilirsiniz ama o vesayetin 10 yılda zaten kırılması mümkün değildi. Biliyorsunuz 28 Şubat sürecinde FETÖ zaten içindeydi.
FETÖ'yü sokarak mı kırdılar?
Şimdi kendimizi kandırmayalım. Çünkü bir insanın yarbayla ulaşabilmesi 5 yılda olan bir şey değil, değil mi?
Evet.
Yani 1980'de girmesi lazım ki askeriyeye 2010'da yarbay olsun, Genelkurmay Başkanlığı'na kadar ulaşabilsin. Yani 80'de girmiş bir kişiyi AK Parti sokmadı tabii ki. Ha, önünü açtı mı? Açmıştır. Mutlaka açmıştır.
Onda öz eleştiri var.
Tabii ki. Ha, bu öz eleştiri derken şunu dememiz gerekiyor. Karşı tarafta şimdi çok bahsetmek istemiyorum ama askeriyenin içinde bulunan farklı bir kanat vardı. O kanat dediğim gibi Amerika kanadıydı belki ve yıllarca mesela Daha önce Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptığında şeyi hatırlarsınız, 2007 Cumhurbaşkanlığı seçimini Yaşar Büyükanıt çıkıp nota vermişti hükümete. Yani sen Genelkurmay Başkanısın, Cumhurbaşkanına nota veriyorsun veya başbakana talimat veriyorsun.
Yaşar Büyükanıt neden yargılanmadı?
O da Dolmabahçe sürecinden olduğunu söylediğinizi tahmin ediyorum yine. Ama orada ne konuşulduğunu bilecek kadar tabii ki.
İşte nota verdi yani, bir e-muhtıra verdi.
Evet.
Neden yargılanmadı?
İşte o zaman tam o değil
Danışıklı dövüş mü yoksa? Bu e-muhtıra.
bana göre 2003'te iktidara geldiğinde onlara gücü yetebilecek, onları yıkabilecek, onlara söz söyleyebilecek kadar güçlü değildi. Olamazsın çünkü 80 yıllık kalıplaşmış, içeride yerleşmiş ve hiçbir şekilde kırılamayacak denilen bir güç vardı. Ve bu bana göre biz, elhamdülillah diyorum, buna çok şükür ediyorum. Türkiye son 5-6 yılda, bak 2003'te demiyorum, yani AK Parti'nin iktidara gelmesiyle demiyorum. Çünkü ta 2007'ye kadar zaten AK Parti'nin yönettiğinden söz bile edemeyiz. Hatta 2016'ya kadar söz edemeyiz askeri vesayetten dolayı. Biz 2016'da bağımsızlık mücadelesi verip kazandığımızı, ha bundan sonra sivil bir anayasa ve artık bizim kendi kendimizi yönettiği kanaati bende çok fazla var. Şu an elhamdülillah biz kendi kendimizi yönetiyoruz.
Biz bağımsızlık mücadelemizi 1923'te verdik ya.
23'te verdik ama
Orada kazandık bağımsızlığımızı biz.
tam manasıyla bağımsızlık tabii ki düşmanın yurttan gitmesi olarak diyorsanız öyle.
Evet.
Ama tam manasıyla bağımsızlık bana göre şudur: kendi silahlarını üretebilen, gerektiğinde res çekebilen. Biz Amerika'ya res...
Rahip Brunson olayını hatırlıyor musunuz? Nasıl res çektik?
Biliyorum ama nereden sorular soracağınızı çok iyi biliyorum.
Evet, nasıl res çekiyoruz mesela?
Hani çünkü hani zayıf noktalardan vurmaya çalışıyorsunuz.
Evet. Yok hayır yani res çekiyoruz, Amerika'ya kafa tutuyoruz.
Ben bir kere körü körüne bağlı değilim.
Tabii. Tabii.
Baştan söyledim.
Yok yok, sizin için demiyorum. Genel olarak.
Yo biliyorum yani nereye varmak istediğinizi biliyorum. Rahip Brunson konusunda ben de eleştiriyorum. Bu dediğinize katılıyorum. Ama şunu da biliyorum ki arka planda bizim siyasi dengeler dediğimiz, pazarlık dediğimiz ama baştan vermeyeceğim dememesini ben de katılıyorum.
Evet. Bu fakir burada olduğu sürece alamazsınız o terörist.
Verilmesi gibi ha yani. Ama şunu söyleyeyim. Şu an ben küçücük bir okulu bile yönetmeye kalksam 50 tane öğretmenlik, emin olun bir sürü sorun yaşıyoruz. Dediğimizi yapamıyoruz. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bir ülkeyi yönetmek, emin olun siz de o koltuğa otursanız, ben de o koltuğa gitsem o kadar çok hatalar yaparız ki.
Tabii ki de çok zor.
Yani bugün dediğimizi yarın tükürdüğümüzü yalamak demeyelim ama yani bugün söylediğimizden vazgeçebiliriz. Onun için her şey dört dörtlük olması mümkün değil. Onun için körü körüne bağlı değilim diyorum.
Eyvallah.
Eleştirdiğim yönler de vardır ekonomik anlamda ama genel itibariyle baktığım zaman artısı ve eksisini kefeye koyduğum zaman artısının çok çok fazla olduğu inancı ve dediğim gibi 100 yıllık Cumhuriyet tarihinde, hatta Osmanlı'yı da katayım, 1800'lerden itibaren bizim bu Avrupalı güçlerin klasik laflara girmek istemiyorum çünkü eleştiriliyor bu.
Dış güç.
Siz, <laughs> evet, yani sizin tarafınızdan, sizin cenahınız tarafından çok eleştiriliyor.
Sizi bizi mi var canım?
Biz sizi bizi var, şöyle var. Yani hayır hayır.
Ayrıştırıldık mı?
<laughs> Siz bu işi biliyorsunuz. <laughs>
Estağfurullah.
Yani şu anlamda biliyorsunuz. Hani konuşmayı ne tarafa gideceğim anlamında biliyorsunuz.
Yok, sizi bizi olmaması lazım. Hepimiz bu ülkenin evladıyız.
Fikri anlamda var. Hayır, fikri anlamda var.
İlerlemesini istemiyor muyuz?
İstiyorsunuz ama 80'lerde de istiyorduk. 80'lerde de sol ve sağ ve sol davası vardı. İkisinin de amacı ülkeyi kurtarmaktı. Ama ikisine de silah veren el aynı silahtı. Yıllarca birbirlerini vurdular ve kaybeden Türkiye oldu. Evet.
Şu anda o el var mı ikimizi vurduran?
Mutlaka, mutlaka var. Şu anlamda da ama şu an siz de bilinçlisiniz, ben de bilinçliyim. Yani şu an ikimiz de
Ya genel şey olarak, siz olarak demedim de fikir olarak dedim.
fikir olarak yani şu an sizle ben zıt düşüncedeyiz. Bu kesin yani sizi bizi var. Fikri anlamda var. Ama siz de bilinçlisiniz, ben de bilinçliyim. Ben size saygı duyuyorum.
Ben de size saygı duyuyorum.
Tabii demokraside olması gereken bu farklı görüşlerin olması gerekiyor. Ama şu anlamda birbirimizi vurmuyoruz. Neden? Çünkü bilinçliyiz artık.
Evet.
Ama 80'lerde bu bilincin tam manasıyla olmadığı için biz bu oyuna geldik.
Maalesef.
Bugünden sonra gelmememiz gerekiyor. Yani şu an mesela her o üniversite olaylarında, yani yine Boğaziçi'ne gelecek diye çok <laughs> girmek istemiyorum ama yani şu an Boğaziçi olaylarında da öğrencilerin kimisi gerçekten amacı rektördür ama içerisinde bunu provoke eden en son terörist kanalında söylenen kelimedir.
Çok doğru.
Bizim adamlarımızın olduğu içlerinde, yani biz onu destekliyoruz lafı şu anlama geliyor. İşte o el yine devreye girmek istiyor. Yani bu gezi olaylarında da aynıydı. Bundan sonraki süreçlerde de aynı olacak.
İnşallah bu oyuna kimse düşmez.
Düşmememiz lazım.
Evet.
Bu anlamda fikri olarak zıt da olsak birbirimizi anlamamız lazım. Ama mesele milliyse, ama mesele gerçekten ülke yararınaysa sizin de bunu tasdiklemeniz gerektiğini düşünüyorum.
Tabii ki de.
Siz derken yani cenahı kastediyorum, muhalif kastediyorum.
Muhalif diyelim.
Ben mesela muhalif olsam, sol bir parti kendi milli silahımızı üretse, mesela insansız hava aracı bence Türk tarihinde Osmanlı'yı da katarak en büyük bir başarıdır bizim için. Çünkü Azerbaycan'da Karabağ mücadelesinde dahi Türk SİHA'ları çok büyük rol üstlenmiştir.
Evet.
Şu an PKK'ya da dediğim gibi hiçbir şekilde kuş uçturmamaktadır. Ben muhalif olsam da takdir ederim. Ama ne dedi muhalif? Bu iktidar dünyanın en iyi işini de yapsa alkışlayacak değiliz dedi. Kendi ağzıyla dedi. Ve ben şu an şunu söylüyorum.
Dünyanın en iyi işini de yapsa bu hükümet, en güçlü silahları da üretse, öyle bir zihniyet var ki sizi kastetmiyorum, katı, alkışlamayacak, hakaret edecek ve bu adam ölsün de anam babam ölsün diyecek kişileri biliyorum yani.
Aynı cenah, aynı düşünce Cumhur İttifakı'nda yok mu sizce? Oğlumun canını alsa da evlatlarımın canını alsa da size verse diyen. Ya da bu ülke kurtarıcısı Mustafa Kemal Atatürk'e hala 80-90 yıl sonra bile küfürler, hakaretler edebilen. Bu cenah, o kemikleşmiş o kitle yok mu?
Var. Yani sizin dediğiniz var ama yani ben onlardan değilim ama ben yo biliyorum, ben de sizi katmıyorum zaten ama ben şu açıdan bakıyorum.
Yok, sizi
Dini anlamda benim dünya görüşüm dini anlamdadır. Yani en önemli kriter benim için dini yaşantımı yaşayabilmemdir ve bu anlamda bana özgürlüğü sağlayabilmesidir. Ve AK Parti'nin bana göre en büyük şeyi budur, bana göre faydası budur. Yani ben ülkeyi geliştirmesi falan bu anlamda da çok önemlidir ama
Din en büyük afyondur diyorlar. Doğru mu siyasiler için?
kesinlikle yanlış. Din en büyük afyondur diyen zaten zihniyet biraz komünizm rejimine dayanır. Din bana göre bir toplumu, yani konudan konuya geçiyoruz ama fark.
Yok yani şeyden diyorlar mesela bizim takipçilerimiz dinle Türk milleti çok çabuk kanabilir, çok çabuk ikna edebilirsiniz.
Doğru, doğru, doğru,
Karşı tarafı dinsiz gösterip bir artıya anında geçebilirsiniz diyorlar.
doğru.
Doğru mu?
Doğru. Zübük filmini biliyorsunuz.
Evet.
Zübük de
Kaldırıldı. Neden?
ya işte Kemal Sunal'ın yapmış olduğu bu anlamda tam sizin söylediğiniz ama sözü yine nereye götürmek istediğiniz farkındayım. AK Parti'ye bunu yaptığını kastettiniz.
Yok.
Yo yo oraya gelecek.
Genel olarak dedim yani ben.
Genel olarak
Tüm dünyada mesela İncil'i eline aldı, propaganda yaptı Trump.
doğru, doğru,
Daha önce Hitler yapmıştı bunu.
doğru.
Daha önce Mussolini yapmıştı.
Kimi dini kullanır, kimi dini amaç edinir.
Evet.
Eğer sözü Tayyip Erdoğan'a getirecekseniz ben kullandığını kesinlikle düşünmüyorum. Amaç edindiğini düşünüyorum. Çünkü ben Tayyip Erdoğan'ın geçmiş yıllarına, gençlik yıllarına baktığımız zaman da bu mücadeleyi verdiğine inanıyorum. Ve kesinlikle dini kullanıp toplumu arkama toplayayım düşün. Sizin böyle düşündüğünüzü biliyorum bakın, yani buna şey yapmaya gerek yok. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü gerçekten ben Uşak Üniversitesi'nde okudum. Kulübe vardı kapının önünde ve kız öğrencilerle aynı otobüse biniyoruz. Kapalılar ve ne acıdır ki kulübeye giriyor, başını açıyor ve benim sınıfa başı açık bir şekilde giriyor. Yani bunlar çok çabuk unutuluyor.
Şimdi aynı dönemde sol öğrenciler başı kapalı öğrencilerle birlikte biliyorsunuz eylemler yapmıştı. Hatta bir eli şehadet parmağı bir eli yumruk olan kapalı kızlar vardı. O dönemdeki solcu öğrenciler Başı kapalı öğrenciler okula girsin diye mücadele ederken şu anda diyorlar ki o başı kapalı yok muydu sizce?
Bu dediğinize inanıyor musunuz? Çok nadir, çok azdı. Yani bu şimdi Boğaziçi
Yönetim bakımından değil, öğrencilerin birbirine desteği bakımından.
biliyorum çok çok bu dediğiniz çok çok azınlıktaydı. Emin olun şu an Boğaziçi'ndeki olaylara yine girmek istemiyorum ama lafı yani yeri gelmişken söyleyeyim. Yıllarca bu ülkede üniversite YÖK istediği kişiyi rektör olarak atadı ki ben öğrenciyken bizim Uşak Üniversitesi'ne atanan seçim yapılıyor biliyorsunuz. Birinci oyu alana seçmiyor, üçüncüyü seçiyor. Kimse yıllarca buna ses çıkarmadı ama söz konusu bu hükümet olunca yıllardır o kurulu olan düzene herkes isyan etti.
Doğru mu? O düzen ya da bu düzen.
Düzen yanlış, düzen yanlış. Yani yanlış ama neden yıllarca ona ses çıkarmayan cenah bugün çıktı da LGBT bayraklarıyla birlikte bu şekilde isyan ediyor?
Ya ha o düzen ha bu düzen. Birbirinden farkı var mı?
Yani bunun akla mantığa sığar bir yanı. Burada tek bir gaye var. Hepsini katmadan söylüyorum ama burada en büyük düşmanlık bana göre din düşmanlığı çok fazla var. Yani meselenin temelinde bu olduğunu düşünüyorum. Onun için
Melih Bulu dindar olduğu için mi istenmiyor?
hayır, Tayyip Erdoğan atadığı için istenmiyor. Dindar olduğu için değil. Yani oraya kimi koysa aynı tepki verilecekti. Yoksa Melih...
Neden başka üniversitelerde bu tepki olmadı, sadece Melih Bulu'da oldu? Çünkü yüzlerce rektör atadı Sayın Cumhurbaşkanı bugüne kadar. Akdeniz Üniversitesi'ne atadı, İstanbul'da atadı, Uşak'ta atadı. Neden Melih Bulu?
Şimdi ben de size şöyle bir şey söyleyeyim. Ama tabii olayları çok böyle uzak şeye götürmek istemiyorum ama Biden seçildikten sonra Biden LGBT'lere karşı olan ülkelere yaptırım uygulayacağını söyledi. Ve bu Biden'ın seçiminden sonra böyle bir olayın olup ve LGBT örgütlerinin burada piyasaya çıkıp LGBT bayraklarıyla bu tür protestoları yapmasının gayesinin ben şu olduğunu düşünüyorum. Türkiye'nin buna tepki vermesi ve bak Türkiye LGBT'lere karşı algısı oluşturup ki zaten karşı olması gerekiyor. O da ayrı bir mesele de. Bu şekilde <laughs> yine farklı bir konuya geçiyoruz ama yani nedeni yok bunun.
Neden?
<laughs> Şimdi çok açık yani.
Yani herkesin kendi dini görüşü neyse de cinsel görüşü olmamalı mı? İnsanlar demokratik bir ülkede istediği cinsiyette ya da istediği inançta yaşayamaz mı? Tamam, size ya da başkasına yanlış gelebilir ama yaşam özgürlükleri yok mu? Ne yapalım abi?
Yaşam özgürlüğü olabilir.
Yakalım mı? Kazana mı katalım?
Şöyle, şöyle.
Ne yapacağız?
Ya şimdi mesele çok farklı bir yerlere gidecek. Benim bu konuda görüşüm de zaten anlamışsınızdır da ama
Evet, ya karşı olabiliriz. Biz ona bir şey demiyoruz.
kesinlikle karşı. Yani bu tartışılmaya açık bir konu değil.
Tamam da ne yapacağız yani?
Hani biz onları vuralım öldürelim de demiyoruz.
İşte ne yapacağız?
Ama şu sokağa çıkıp da eline bayrak alıp da bu
Çıksın abi, vatanı mı bölecek? Ne yapacak yani?
sapkınlıktır. Bu tartışması sapkınlıktır. Bu bir hastalık değildir. Bu bir Allah vergisi değildir. Yani Hazreti Lut'un kavmi hep, yani dediğim gibi klasik sözlerden kaçmaya çalışıyorum ama Yani aynı şeyin günümüzde yaşanıyor olması ve ben açıkçası yani buna ben onlara saygı duyuyorum kelimesini demeyi bile ağzıma yakıştıramıyorum. Çünkü bu bir sapkınlıktır. Bu benim kendi düşüncem. Onun için benim ülkemde, yani Müslüman bir ülkede eline o bayraklar alıp şuradan övüne övüne ben ibneyim diye, ben bilmem neyim diye pankartlar açmasını ben hazmedemiyorum yani.
Ama Müslüman bir ülkede 10 yaşında 13 yaşında çocuklara vakıflarda tecavüz edilirken bu aynı cenahtan çok fazla ses çıkmıyordu efendim. Biz de Müslüman bir ülke değil miyiz?
Ben sizi bayağı
Şimdi Ensar Vakfı'nda mesela biliyorsunuz 45 tane erkek çocuğumuza tecavüz edildi. Neredeydi o zaman bizim insanlarımız?
<laughs> şimdi hep klasiklerden gidiyoruz ya.
Müslüman bir ülkeyiz.
Tam dediğiniz bu tam klasik bir laf. Ensar Vakfı'nda olan.
Tek Ensar değil aslında, birçok olay var bu şekilde.
Peki tamam CHP'de olan o zaman
Tamam efendim, anlamadınız dediğimi. Yani demek istediğim siyasi bir parti değil bakın.
ya buna anlıyorum da buna kim tepki göstermeyebilir? Böyle bir şey mümkün mü ki?
Ama bakan dedi ki bir seferden bir şey olmaz dedi.
Bak o kelime de çarptırılıyor. Ben o videoyu defalarca izledim.
Tamam.
Yani bir kereden bir şey olmaz değil. Bir kere yapılmış bir faaliyetten dolayı ki çok yanlış, bunun kabul edilebilir yani hiçbir şekilde yok. Ensar Vakfı'na bunun yapıştırılıp Ensar'ın tüm vakıfları böyleymiş gibi yapılmamalıdır'ı kastederken hemen o sözün oradan alınıp bir kereden bir şey. Ya bunu kim, hangi aklı selim insan diyebilir ki çocuğa tecavüz edilmiş bir kereden bir şey olmaz. Yani bunu kimse kabul edemez.
Peki Ensar Vakfı'nın o dönemdeki başkanının Türk Tarih Kurumu'nda yönetici olduğunu, Kızılay'ın vergi kaçırmak için Ensar Vakfı'na bağış yaptığını da biliyor musun?
Bir yani şimdi Ensar Vakfı'nın tecavüz olayından dolayı ta Ensar'ın ta tepesindeki bir insanın sorumlu tutulup bir yerlere gelmesini eleştiremeyiz ki. Yani bu dediğim gibi CHP'de de oluyor. Şimdi ben o zaman Kemal Kılıçdaroğlu niye koltukta oturuyor?
İşte ama siz hemen CHP dediniz ya. Onun için diyoruz bir kişinin yaptığını bir genel olarak toplayabilir miyiz?
Değil, doğru. Ama Ensar ismini kullanıyor olmanız bana göre çok yanlış. Neden yanlış? Çünkü bu ülkede maalesef ki yani bunu kimse kabul edemez ama her farklı farklı ortamlarda, kurumlarda bu olaylar gerçekleşiyor ve bunun kabul edilebilir hiçbir yanı yok. Ama bunu sadece öyle Ensar'ı alıp işte dediğin gibi bunu bu cenah
Sadece Ensar değil yani. Uç'taki aşireti var yani. Uç'taki aşireti hatta dedi ki bizim dedi aşiretimizdeki arkadaşlarımız sakallarını ağlaya ağlaya kestiler polis olmak için dedi. Açıklama yaptılar. Yani sadece biz şey için demiyoruz yani Ensar için genelleme yapmıyoruz.
yapıyorsunuz. Şimdi şöyle diyeyim. Yine size demiyorum. Sizin cenahınızda bunu yapan çok kişi var. Yıllarca Ensar'a bu yaftalanmaya çalışıldı. Ben Ensar'ı çok iyi biliyorum. Yani yöneticilerinden tanıdığım da var. Hiçbir şekilde böyle kurumlar bir kişinin, 5 kişinin, 10 kişinin yaptığıyla mesela şu soru da geleceğini biliyorum. Yani aynı yere geliyor.
İşte şuna itiraz eden cenahlar niye çocuk tecavüzlerine karşı çıkmıyor? Yani neden karşı?
Mecliste onaylandı yani, biliyorsunuz gülerek oy kullanıldı.
Hangisi? Ensar olarak mı diyorsunuz?
Evet yani bakanın güven oyu yapıldı. Gülerek kahkaha atarak oy atıldı.
Ama işte yine aynı yere geliyoruz. Yani Ensar'da olan olayı o ta tepedeki insanı sorumlu tutamayız ki yani. Çünkü düşünün ki koca bir...
Ahlaki olarak istifa etmesi lazım değil miydi? Sizce vicdan olarak düşünelim bunu.
Tamam o zaman Kemal Kılıçdaroğlu şu an ahlaki olarak işte Bodrum'da yaşanan, belediye olaylarında yaşanan tacizlerde, tecavüzlerde istifa etmesi gerekmiyor mu o zaman?
Hepimiz bir insan olarak. Şey olarak mı? Genel başkan olarak mı?
Tabii o da istifa etsin.
O zaman Cumhurbaşkanı da etmesi lazım.
Onu diyorum işte, ben de tam olarak bunu söylemeye çalışıyorum.
Ama orası bir vakıf.
Yani şöyle, yani şu an mesela bizim okulumuzda yaşanan bir, ben yani idareci olduğum için söylüyorum. Okulumuzda bir çocuğa yanlış bir şey yapıldığı zaman ki küçücük okulda da, küçücük bir okulda bile şöyle düşünün.
Müdür ceza almıyor mu?
Tabii müdürün dahili varsa alır ama biz her şeye hakim olamıyoruz. Yani 600 kişilik, sadece 600 kişi. Biz Türkiye genelindeki yüzlerce vakfın bir kişinin hakim olmasını ve buna neden müdahale edemediğini konuşuyoruz. Bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası. Onun için Ensar Vakfı'nın bu anlamda kirletiliyor, yani isminin kirletiliyor olması bana göre çok yanlış. Çünkü bu aynı şekilde CHP'de bunun 10 katı oluyor. Ben burada yani şunu demeye çalışıyorum. Partizan değilim. Ben vatan millet penceresinden bakıyorum. Dini açıdan bakıyorum. Yanlışları olduğunu düşünüyorum ekonomik anlamda mutlaka. Ama Türkiye eski Türkiye olmadığını da gönülden söylüyorum yani.
Biz de söylüyoruz. Türkiye eski Türkiye değil. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Berbat.